Bak, iyileşmem falan bahane. Ben seni merak ediyorum. Seni tanımak istiyorum. Ben kardeşimi tanımak istiyorum.
Ne diyorlar Hafize?
Bilmiyorum, sanki ses kesildi.
Kafasına bir şey indirmiş olmasın adamın.
Yapar, yapar o sayko yapar. Şşş. Bir şeyler söylüyor sanki, dur bakayım. Konuşuyorlar sanki.
Tam da şey yapıyorduk.
Öyle işte yani. Kapıya geldik bir şey lazım olur mu diye.
Tam da şimdi gelmiştik zaten.
Biz de hiç anlamadık kapıyı dinlediğinizi.
Oo, beter bu.
Evet, biz artık eve geçiyoruz. Yaptığınız her şey için de teşekkür ederim.
Ama Yiğit Bey olur mu öyle şey? Sizin kardeşiniz bizim de akrabamız sayılır bir yerde değil mi yani?
Allah Allah, o niyeymiş?
Hiç, öylesine.
Oğlum.
Peki. Hadi sen de teşekkür et.
Aha, çok sağ ol.
Tabii hasta biraz huysuz. Ben teşekkür ederim tekrardan.
Beter bu, beter.
Allah düşmanımın başına vermesin. Dilli düdük anam bu, dilli düdük.
Arıza ya, arıza. Büyük arıza bu, sayko. Çatı çatı.